Yeter artık. Yani o kadar çok yiyorum ki haftalardır. Şiştim yani. Böyle birlikte motive olmamızın zamanı geldi ve geçiyor bile. Çünkü aslında sağlıklı şeyler o kadar lezzetli ki. Her zaman sağlıklı bir atıştırmalık bulunur dermiş. Büyüğü şöyle. Keşke bizim markamız olsaydı. <laughs> Anneciğim. Aşk. Mutfağın haline bakın. Of. En çok motive eden şeylerden bir tanesi bu. Moda giremeyince kim ne derse desin olmuyor bence. Yani gerçekten sinir hastası etti Instagram beni. O kadar saçma sapan. Birine gidip de kilo mu aldın sen demek o senin haddine değil çünkü. Selamlar. Yeni bir videoyla motive bir şekilde karşınızdayım. Arkadaşlar yeter artık. Yani o kadar çok yiyorum ki haftalardır. Geceleri dörtte beşte uyuyorum. Full yiyorum. Makarna yapıyorum ya geceleri. Böyle kaşarlı, soslu falan. Burcu cubur, cici bebeler. Eve paket paket çikolatalar alıyorum. Bu tofi falan var ya. Hepsi bitti. Artık şiştim yani. Böyle bir şiş hissediyorum vücudumu. Ee, bir yerde dur demem lazım. Yani dur demeye çalışıyorum ara ara ama tam olarak bir şekilde motive olamadım. Dün de Instagram'a soru kutucuğu bırakmıştım. Ben gibi o kadar çok Tutku bu sıra çok yiyorum, kendimi durduramıyorum falan yazan oldu ki. Ee, birlikte motive olmamızın zamanı geldi ve geçiyor bile. Çünkü artık yaz geliyor, Nisan bitiyor, Mayıs, bayram geldi. Bayramda Antalya'ya gideceğiz biz tatile. Ee, yani bir iki kilo aldım. Çok fazla bir şey değil ama bu böyle devam ederse ben kilo alarak devam ederim. Yani çünkü kendimi biliyorum, iştahım, potansiyelimi siz de biliyorsunuz az çok. Yani gerçekten deliler gibi yiyorum. Artık bir yerde dur demek lazım. Dün siz öyle deyince bana bir motive geldi. Böyle bir ışık geldi, ilham geldi arkadaşlar. Ee, hem ben motive olacağım, hem sizi motive edeceğim. Hep birlikte güzel böyle bomba gibi yaza hafif girelim ya. Bence hani tartıya çok takılmamak lazım. Rakamlara o kadar kafayı takmayın. Ama vücudumuzu şöyle dinç hissedelim, fit hissedelim, daha hafif olalım. Ben de işte dün gece o kadar acıktım ki ama sizden aldığım o motivasyon ve hani e, kendim motive olmalıyım, işte takipçilerimi de motive etmeliyim moduyla bir şey yemedim. Gerçekten açıyordum yani midem zil çalarak. Sabah aç uyandım. Sabah dediğimde on iki buçukta uyandım yani. Düzenim berbat, uyku düzenim falan da kalmadı. Umarım onu da toparlarım. Ee, şimdi işte sabah uyandım, bir baktım kameranın şarjı yok. Kamerayı şarja taktım, duş aldım, hazırlandım falan. Henüz kahvaltı etmedim. Ee, arkadaşımla da kahve içmeye gideceğiz. Ee, şimdi hani böyle bir an önce hafif pratik bir kahvaltı etmem lazım. Granola yemeyi düşünüyorum. Hemen kahvaltımızı hazırlayalım. Ee, yani böyle vaktimiz olmasa bile pratik smoothie'ler, granolalarla yine de sağlıklı bir kahvaltı edebiliriz. Bu arada şu an elli yedi elli sekiz kilo civarı falanım. Normalde elli beş elli beş buçuktum en son. Yani ben de bir iki üç kilo almışım ama hani dediğim gibi onu çok dert etmiyorum. Zaten sağlıklı beslenmeye döndüğümüzde o aldığımız kilolar, ödemler falan da gidecektir. Ama gerçekten benim de motive olmaya ihtiyacım var. Yani bazen böyle geceleri falan yerken hep şey diyordum. Acaba şu an video çekmeye mi başlasam? Hani takipçilerim yerken de mi görse beni, ama bir yerden sonra da artık insan utanıyor. Gerçekten, çünkü benim bir dur noktam yok.
Hani bakıyorum babamdan, erkek arkadaşımdan bile çok yiyorum. E, midemi çöplük gibi yani kullanıyorum. Ne bulsam böyle ağzıma atma modundaydım. Artık yeter. Şimdi güzel, sağlıklı kahvaltımda güne başlıyorum. Şöyle şekersiz granolamdan üç kaşık ekliyorum ben. Bu şeker ilavesi zaten içeriği temiz. Fellas'ın ya da Etili Falif'inkini alıyorum ben. Instagram'da falan da görüyorsunuzdur. Sık sık paylaşıyorum. Üzerine bir meyve dilimliyorum. Bazen yoğurtla yiyorum, bazen sütle yiyorum. Bugün sütle yiyeceğim. Muz da bayağı büyükmüş ama ya çok acıktım arkadaşlar. Kaç saattir uyandım, duş al et derken. Gece de yemedim ya, inanılmaz açım. Şöyle bir tane muzu dilimleyeyim. Bir de işin şöyle bir saçma tarafı var. Sağlıklı şeyleri de normalde de çok sevdiğim için mesela bu granolaları falan. Mesela gece abartarak yediğimde neredeyse bir paket granola yedim. Ya hani bırak yani şu an e, sağlıksız besleniyorsan niye sağlıklı şeylerden de sonuna dibine kadar yiyorsun? Böyle de bir huyum var. Gerçekten kiloluyken de yulaf lapası falan yapardım. Böyle bir sürü cici bebeli falan öyle yerdim. Sağlıklı şeyleri de seviyorum normalde de yemeği. Bir paket granolayı bitirdim iki günde falan. Sade sade falan yedim yani. Öyle bir manyaklığım var. Neyse şimdi ölçülü. üç kaşık <laughs> normal granolamı yiyeceğim. Şöyle mis gibi fresh fresh. Doyurucu da oluyor bu arada. Ben yazın genelde böyle kahvaltı ediyorum. Aslında sağlıklı şeyler o kadar lezzetli ki. Yani hem sağlıklı beslenip fit olup hem de güzel lezzetli şeyler yiyebiliyorsunuz. Eskisi gibi değil artık. Hani eskiden bu kadar granolalar falan yoktu. Bu kadar çok şekersiz vesaire alternatif yoktu ama şimdi alternatifimiz de çok. Yani tadını çıkarta çıkarta da kilo verebiliriz. Sağlığımızı, formumuzu koruyabiliriz bence. Hazırlandım. Nasıl olmuşum bakın, baştan aşağı simsiyah giyindim bugün. Pek adetim değildir, ben böyle renkli bir insanım biliyorsunuz ama arada hoşuma gidiyor böyle simsiyah giymek. Bu arada güneş gözlüğümü unutmuşum. İki saattir şurada fotoğraf çekiyorum arkadaşım beklerken. Aklıma geldi, çıkayım da alayım bari. Hava da pek güneşli değil, hatta yağmur yağacak gibi duruyor da. Almasam mı? Ay vazgeçtim ya, almayacağım. Hava bildiğiniz yağmur yağacak arkadaşlar. İnanılmaz kapalı duruyor. Boşu boşuna şimdi ayakkabılarımı falan çıkartamayacağım ayağıma. Bengüsü'yle buluştuk, kahvelerimizi aldık. Bayağı da yürüdük, bir de dışarı yağmur başladı. İyi ki güneş gözlüğümü almaya geri çıkmamışım eve. Size Bengüsucuğumu göstereyim. Hello tatlım. Bengüsü benim çocukluk arkadaşım. Hiç sen vloglarımda göründün mü? Görünmedin. Genelde kaçıyor Bengüsü.
İlk ve son olacak.
<laughs> Ay son olmasın. Bengüsü hiç sevmiyor kameraları, fotoğraf çekmeyi nefret ediyor arkadaşlar. Ama maalesef benim gibi bir arkadaşım <laughs> buna maruz kalıyor.
Şöyle ben sütlü filtre kahve aldım. Bengüsü de ne aldım? Ice Americano. Ice'lara geçtik artık. Bugün Bengüsü beni aradı, şey diyor. Ee, ne canım köri soslu tavuk mu istiyordu? Canım çok köri soslu tavuk istiyor bu sıralar. Ben de çok yiyorum ve seni de suçumu ortak etmek için aradım diyor. Bizim canımız sürekli bir şeyler istiyor. Bengüsü geçen de bir tat, neydi onun adı Bengüsü?
Pavlova.
Pavlova canı istemiş. O Pavlova yapacağım dedi, hadi gel falan. <laughs> Sürekli beni böyle suçlara ortak ediyor. Ben dedim ki Bengüsü'cüm bak bugün motivasyon dolu bir videoya başladık. Ve dedim gel sen de motive ol. Ee, şekersiz hurmalı kurabiyenin tadına baktıracağım. Dedim şöyle alalım sade ya da sütlü işte kalorisiz kahvelerimizi, şekersiz kurabiyemizi ara öğün yapalım. Evimize dedim gidelim sağlıklı yemeklerimizi yapalım ama yine köri soslu tavuk da aslında çok fena değil ama patates ve pilav biz onu yediğimiz için.
Yanında patates.
Bu arada saçlarım berbat oldu şapkadan. Aşırı terletti beni ya.
Çekiyor mu şu an?
Şu an süre doluyor mu? Süre gidiyor mu?
Evet gidiyor.
Tamam. Evet. Bengüsü kameramanım yaptı. <laughs> Çantamda her zaman sağlıklı bir atıştırmalık bulunur dermiş. Böyle sağlıklıbeslenme istediğimde bu sıra şu hurmalı kurabiyelere sardım. Şekersiz. Ee, içeriğini hemen okuyayım mı size? Un var içinde ama şekersiz. Buğday unu, irmik, tereyağı, süt, mahlep, gül suyu ve ortasında hurmalı bir dolgu var. Tadı bence aşırı güzel. Yani ben bunu aldığım günden beri her gün yiyorum. Şimdi bakın Bengüsü de bakacak tadına. üç paket almışım, bir ayda bitti biliyor musunuz? <laughs> Çok güzel.
Bu batağa ben de düşmek istemiyorum.
Evet hadi şimdi seni de düşüreceğiz. <laughs> Dur şimdi bir de çıkartıp göstereyim size. Bir de böyle tek tek paketlenmiş ya, çok taze oluyor. Sanki kendi markam, o kadar övüyorum ki ama çok güzel yani. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir bit görünüyor mu?
Evet.
Biskrem boyutunda bir tık büyüğü şöyle. Aşırı güzel. Şu dışının şey kısmı birazcık şekersiz, tatsız gibi geliyor ama ortasının dolgusuyla çok güzel oluyor. Hemen tadına bakıyorum sizin yerinize. Ortası böyle. Aşırı güzel. Hadi sen de yersin.
Hurma varsa ben kesin beğenirim zaten.
Beğenirsin. Sadece ama şu an ortasından gelmediyse tatsız gelecek ilk başta. <laughs> Sadece birazcık hafif böyle bir gül suyu geliyor arada tadı. Ben hiç sevmem ama rahatsız etmiyor.
Ortasından da bir tadayım.
Şöyle büyük ısırman gerekiyor. Nasıl? Güzel değil mi?
Güzel.
Bayağı normal kurabiye gibi.
Aynen.
Bir de şu paketteki görüntüsünün gerçekten aynısı değil mi tadı? Hani böyle tereyağlı, hurmalı.
Bir de nedense benim aklımda hep şey canlanmış. İçinde böyle tarçın var, elmalı kurabiye tadında falan. Ki ben normalde hiç sevmem.
Hmm.
Güzel.
Değil ama değil mi? Hiç tarçın gelmiyor bence de.
Beğendim.
Keşke bizim markamız olsaydı. <laughs> Neyse arkadaşlar, arada stoğa geliyor. Instagram'da haber veriyorum ben size. Hemen tükeniyor. Kapabilirseniz kapın, böyle atın çantanıza. Bu arada sadece bu değil. Daha önceki vloglarımı da hep görmüşsünüzdür. Fellas Züber barları da ben yanımda taşıyorum. Onlar da çok güzel. Sen onları da seviyorsun değil mi?
Evet. Ben şeyi de seviyorum ama.
Ee, Lif Alif.
Lif Alif de çok güzel. Granola gibi.
Evet.
Canım mesela bazen ondan istiyor. Bak, şey, yapıları farklı ya Züber'le.
Aynen. Züber lokmaları da seviyorum.
O da çok güzel. İşte lokumunu yedin mi onun?
Hı hı.
O da güzel ama lokma daha güzel. Neyse o zaman biz biraz dedikodu time. <laughs> See you. Kalktık. Kasaba moderni göstereyim size birazcık. <laughs> Üst katlar full kafe falan, işte bayağı böyle yemekleri falan güzel oluyor. Şurada Starbucks var ama yer bulamadık orada biz. Şurada Big Chef var.
Ki normalde yer bulma konusunda çok iyiyim.
Arkadaşlar Bengisu inanamazsınız. Yani tıklım tıklım Starbucks'a gideriz de Bengisu yer bulur. Gerçekten. Bugün niye bulamadın?
Bugün içimden Starbucks'ta oturmak geldi.
<laughs> İstesem bulurdum diyorsun yani.
Aynen. Pardon, yanınızdaki masa boş mu?
Taktik o galiba. Ben hep diyorum hadi Bengisu sana güveniyorum, yer bulursun. Hava da rüzgarlı birazcık. Bir tık soğumuş. Niye bu kadar beyaz çıkıyorum? Surata bak. Ve geldim. Biraz da oğluşumla ilgileneceğim artık. Bugün hep yalnız kaldı ben dışarıdayken, değil mi anneciğim? Çıkmak ister misin Maviş? Açayım mı kapını anneciğim? Çıkmak ister misin benim bir tane? Gel anneciğim. Aşkım benim. Gel. Gel. Ah, adım atışına senin yerim ya. Sen dünyanın en güzel kuşu musun? Bak Maviş, bak kolumda ne var bak. Bayılır böyle şeylerle oynamaya. Bak. Niye kamera netlemiyor oğluşumu ya? <laughs> Nay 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 nay. Maviş'in bu oyuncağında şurada beşik vardı ama pek sallanmıyordu. Biz de onu çıkartıp onun yerine top taktık. Değil mi aşkım? Çünkü bu topun böyle izlemeye bayılıyor sallanmasına. Ne oldu, bir saf oldun? Kameradan mı korktun siyah? Yok, korkmadın mı? Ay bu arada ben de çok fazla acıkmadım ama şimdi bir salata yapacağım akşama, böyle nohutlu tavuklu falan. Ee, nohutu ve tavuğu haşlayacağım. Yani nohut aslında haşlanmış olarak aldım ama biraz sert. Birazcık daha haşlayacağım. Bir de tavuk haşlansın, öyle akşama güzel bir öğün yapalım, değil mi bebeğim?
Aşkım. Canım benim bir tane. Sen ne diyordun? Ben annemi çok seviyorum. Ben akıllı bir kuşum. Yaklaşıyor, dinlemeye geliyor. Anneciğim. Aşkım benim. Canım oğlum, her şeyim. Akıllı kuşum benim. Güzel oğluşum benim. Seni çok seviyorum aşkım.
Dışarıdan kuş sesleri geliyor. Evet, onlara cevap Onlara cevap veriyor. Şu an neden böyle salak gibi olduğunu anladım. Dikkati dağılıyor. Dışarıdaki kuş seslerine gidiyor aklı. Onlara mı cevap veriyorsun anneciğim? Ne diyorlar sana? Dışarı mı çağırıyorlarmış seni? Ama ben gelemem de. Ben ev kuşuyum. Dışarıda yaşayamam ben de. Biz dışarı bakacağız şimdi. Evet. Dışarı bakıyoruz biz. Nerede kuşlar? Nerede? Ay nasıl bakıyor gökyüzüne.
Uçuyorlar, gökyüzüne bakıyor. Ay kuzum ya, sen de mi özgür olmak istiyorsun anneciğim? Ama dışarıda yaşayamıyorsun. Ay peki. Bir de bazı insanlar muhabbet kuşlarının sokakta yaşayabileceğini düşünüyorlar. Biz Maviş'i dışarıda bulduğumuzda işte o burada takılıyor ya falan demişlerdi. Takılamaz yani. Kargalar, diğer kuşlar yiyor bunları. Nasıl takılsın? Dışarıda yaşamaya uygun bir kuş türü değil bu. Değil mi anneciğim? Değil mi oğlum? Değil mi anneciğim? Evet. Evet. Ay inanılmaz acıktım. Maviş'e böyle oynamaya falan dalmışız. Bir anda saat geçmiş. O kadar midem kazındı ki. Şimdi tavuk haşlanıyor. Baya böyle altını <laughs> falan yaktım. Şu şeyden yedim. E, ara öğün olarak Grissini'nin bu, hani ben e, market alışverişi videolarımı izleyenler bilirler. Beşli satılıyor. Bu Migros'ta, Şok'ta, her yerde var. Böyle içinde beş tane minik otuz gramlık Grissini paketleri var. Ben her çeşidini seviyorum. Şimdi bu yulaflı kara buğdaylı olandan almışım. Vallahi yedim bitirdim. Şöyle yemek öncesi hani yemeğe çok saldırmamak için bir ara öğün yapıyorum ben böyle. Bir de zaten gün içinde bir tane yapmıştım ya şekersiz kurabiyeyle. Bu da ikinci olsun. Bunun yanına meyve de yiyorum aslında da üşendim. Direkt böyle kıtır kıtır attım. Biraz bu midemin açlığını aldı şimdi. Arkadaşlar siz de şöyle çekimin arka planını görün. <laughs> Ne şartlarda çekiliyor. Ay, telefonumun da şarjı bitiyor. Ne zaman çekim yapacak olsam şarjı bitiyor bu telefonumda. Haşlanmış nohutları ekledik. Birazcık zeytinyağı ekledim. Ay arkadaşlar, Instagram'a video çektiğim için e, salatanın görüntüsünü bozmak zorunda kaldım ama o kadar güzel oldu ki. E, marul, çıtır marul, haşlanmış tavuk, mısır. Dilerseniz salatalık da ekleyebilirsiniz. Süzme yoğurt ekledim, karıştırdım. Üzerine de tavada e, zeytinyağı ve baharatlarla böyle hafif çevirdiğim nohutları ekledim. Nefis oldu. Gerçekten inanılmaz güzel oldu. Bence deneyin, bir de çok dengeli, sağlıklı bir öğün olacak benim için. Çok da tok tutucu. O zaman afiyet olsun bana, inanılmaz acıktım valla, dayanamıyorum şu an. Salatamı yedim de şu mutfağın haline bakın. Of, yine bir bulaşık beni bekliyor. Bu before olsun, bir de şöyle toplanmış halini gösteririm. Evet, bu da after'ı. Valla biraz belim ağrıdı <laughs> yani bir sürü bulaşık çıkmış. Şimdi rahatça bir oturacağım artık, sodamı alıp sohbete geliyorum sizle. Oh, şöyle oturdum, sodamı aldım. O kadar şiştim ki yani inanılmaz doyurucu oldu. Ben galiba tavuk göğsünü biraz fazla eklemişim. <laughs> Nohut, tavuk, yoğurt, marul, mısır, yani bayağı böyle hani sanki ekmekli pilavlı bir şey yemişim gibi inanılmaz doydum. Şiştim hatta ya, o yüzden <laughs> soda içiyorum. Ama yani üzerine şöyle canım bir tatlı istemedi değil. O kadar alışmışım ki yemeğin üzerine işte bir çikolata yemeye, lotus kaşıklıyorum ya. Böyle kavanoz bitti neredeyse. Her gün kaşıklıyorum onu. İnanılmaz alıştım.
Ama e, şu an yemeyeceğim. Çünkü gün içinde iki tane ara öğünümü yaptım. Biraz da irademe sahip çıkmam lazım. Kilo verme dönemimde de canım istiyordu. O zaman da akşamları bir şeyler yemek istiyordum ama bir hedefim vardı. Hep e, giymek istediğim kıyafetleri falan düşünüyordum. Çünkü kiloluyken ne crop giyebiliyordum, ne kısa bir şey giyebiliyordum. Hep uzun tişört, bol salaş tişört, bol sivitler, kazaklar. Ama geçen yaz yani kilo verdiğim, hatta iki yazdır galiba kilo verdim artık. E, crop da giyiyorum, kısa da giyiyorum, istediğimi giyiyorum, dar da giyiyorum. Hani bu gerçekten çok güzel bir özgürlük. Ee, hani mecburiyetten bir şey giymek değil de kendi isteğin için. Yani ben böyle hani giyime kuşama falan çok önem veren bir insan olduğum için beni en çok motive eden şeylerden bir tanesi bu. Ama mesela siz bir annesinizdir. Çocuğunuzun peşinden hani kiloyla rahat rahat koşamıyorsunuzdur. Nefes nefese kalıyorsunuzdur. Çocuğunuzla koşup oyun oynamak da sizi motive edebilir. Herkesin bence e, hayat şeyine göre kendi motive edecek bir şeyi herkes kendi bulabilir. Hani e, kimisi için kıyafet, giyim, kuşam çok önemli değildir. Fotoğraf çekilmeyi çok sevmiyordur. Ben şimdi şu an şey düşünüyorum. İşte bayramda tatile gideceğiz ya. Antalya sıcaktır. Orada işte şortlar, bikiniler, fotoğraf çekileceğim falan. Hani onu hayal ediyorum. O yüzden yok yemiyorum. Sadece sodamı içiyorum. Zaten akşam yemeğinde yeterince yedim yani. Böyle böyle kendimi motive ediyorum. Kilo verme döneminde de hep öyleydi yani. Giyeceğim kıyafetleri falan düşünüyordum. Bilmiyorum sizi ne motive ediyor ama benim için büyük bir etken bu. Bu arada ya salatanın tarifini çektim ama yapay ışıkla çekilen tarifler çok içime sinmiyor. Benim gün ışığında çok daha güzel çıkıyor. Pek içime sinmedi. Bir de o kadar düzenek kurdum. Ee, ışığı getirdim falan, uğraştım. Hani normal e, bir yemek hazırlamakla video çeke çeke yemek hazırlamak çok farklı. Gerçekten daha zahmetli oluyor. Daha uzun sürüyor. Ee, o kadar çekmişken de paylaşmak istiyorum ama pek de içime sinmedi. Işık böyle hani yapay ışık da pek güzel çıkmadı. Bilmiyorum ne yapacağım, paylaşır mıyım, bir daha mı çekerim aynı tarifi, çünkü çok güzel oldu. Yani bu tarifi paylaşmazsam olmaz, bence siz de deneyin. Şimdi işte sodamı içeceğim. Ee, bilgisayarda işlerim var, edit falan yapacaktım videoları. Onları ayarlayacağım. Böyle kendimi oyalayacağım. Belki bir çay demlerim, bilmiyorum canım isterse. Hani böyle elimi oyalayacağım. Giderim bir maske yaparım yüzüme. Hani e, gerçi bunu da demesi kolay. Hani akşamlar işte kendinizi oyalayın, yemeyin. İnsan gerçekten o moda giremeyince kim ne derse desin olmuyor bence. Yani ben biliyorum mesela elimi oyalamayı biliyorum. Bunların hepsini ben geceleri yemek yerken de biliyorum. Kendimi bakım yaparak oyalayabileceğimi, başka şeylerle aktivite yaparak oyalanacağımı bildiğim halde yiyorum. Yani o yüzden bunun bence çoğu kişi de biliyor ne yapması gerektiğini, nasıl sağlıklı beslenmesi gerektiğini ama o motivasyon yok yani o istek yok gerçekten. Ama şu an gerçekten istek var. Dediğim gibi ben şu an yazın gelmesine odaklandım. İstediğim kıyafetleri giymeme, düzgün fotoğraflarda istediğim gibi çıkmaya, bunlara odaklandım. Neden kilo vermek istiyorsunuz? Bunu sorun bence kendinize. Ve o e, çok istediğiniz şeyi gerçekleştirdiğinizi düşünün. Gece çok acıkırsanız da kahvaltıda ne yiyeceğinizi düşünün bence. Onun hayaliyle uyumak da güzel oluyor.
Aslında bu gece yediğim süreçte e, sabah, yani gece bir şey yiyip sabah tok, o, tok da uyanmıyorum. Aksine gece bir şey yediğimde sabah daha aç uyanıyorum. Ve o histen nefret ediyorum. Böyle bir ağzım kuru, değişik, böyle berbat bir hisle uyanıyorum gece yemek yediğimde. Ama gece aç uyursam sabah daha tok uyanıyorum. Yemin ederim ya, bunu Instagram'da söylediğimde de e, aynen Tutku bizim de öyle oluyor diyenler olmuştu. Telefonum çalıyor. Ay, telefonum çalınca ne anlattığımı unuttum. <laughs> Ha şey diyordum işte, aç uyuyunca daha tok uyanıyorum ve daha hafif uyanıyorum. Ve ne zaman ben gece böyle zar zor açlıktan zor bir şekilde uyuduysam sabah tartıldığımda eksiği görüyordum kilo verme dönemimde. Şimdi o kadar tartılmayı düşünmüyorum. Gerçekten tartıya bağımlı olmak iğrenç bir şey. Sürekli tartılmak istiyorsunuz, eksiği göremeyince moraliniz bozuluyor, motivasyonunuz düşüyor falan. Tartılmayın yani, kıyafetinizden, aynadan zaten anlıyorsunuz. Ee, o yüzden hani geçen haftalarda bu kilo aldığımı, e, bayağı da tartılmıyordum. Bir tartılayım dedim. Bir baktım iki üç kilo almışım. Sonra birkaç gün dikkat etmeye çalıştım. Her gün tartılıyorum. Vermiş miyim falan. Dedim Tutku ne yapıyorsun ya? Hani e, eksiği göremeyince çünkü moralim bozulmaya başladı. Moralim bozuldukça daha çok yemeye başlıyorsun falan. Böyle iğrenç bir döngü o. O yüzden tartıdan olabildiğince uzak durmaya çalışıyorum. Bence siz de öyle yapın. Yani her gün her gün tartılmayın. Merak etseniz de tutun kendinizi, saklayın tartıları. Az önce telefonuma baktım da şu e, ara öğünde yediğim küçücük paket grisiniye bir şey aldım. Tutku bence fazla, e, sen yine de kontrollü tüket. Yani neden bizim beslenmemize başkaları laf ediyor? Gerçekten buna bazen sinir oluyorum yani. Yani demek ki ben öyle tüketiyorum. Yani nesi fazla otuz gram küçücük paket grisinin. Belki size fazla gelebilir ama benim için ideal. Hani böyle her şey yorum yapılması artık beni böyle Instagram sinirli bir insana dönüştürdü. Hani bir video var ya işte, öleyim mi aç mı kalayım falan diye ağlıyor bir kız. Aynı o gibi yani. Küçücük paket grisini de yemeyeceksem aç mı kalayım yani. Ki ayrıca gidip normal bir e, tuzlu işte abur cubur başka bir kraker bir şey yiyeceğime yulaflı mulaflı e, otuz gram küçücük paket şey yiyorum ki ayrıca kime ne benim yediğim, benim beslenme düzenim. Ben kimseye Instagram'da siz de bunu yiyin demiyorum diyemem zaten. Bunu hep söylüyorum. Benim yediğime de kimse karışmasın. Ay böyle bazen sinir oluyorum vallahi, gerçekten sinir hastası etti Instagram beni. O kadar saçma sapan yorumlar geliyor ki. Hadi bunda bir şey yok yani. Hadi biri bana tavsiye vermiş. E, tamam der, der geçerim ben. Ama öyle saçma sapan yorumlar geliyor ki arkadaşlar. Yani sen kilo mu aldın? Yüzün mü şişmiş? Şuran mı şöyle olmuş? Bu sıra ödem mi tuttun? Yani bir insana böyle şeyler denir mi ya? Bilmiyorum, ben her zaman söylüyorum, ben diyemem.
Birine gidip de kilo mu aldın sen demek, o kişi zaten onun farkındadır büyük ihtimalle ve onu daha kötü etkilersiniz. Mutlu olacak hali yok siz ona gidip kilo mu aldın deyince. O yüzden biraz insanları düşünün, bencil olmayın. Yani bu konuda gerçekten aşırı sinir oluyorum. Hani buna ben şu an takılmıyorum. Ben yetmiş iki kiloları görmüş bir insanım. Şu an üç dört kilo almak bana koymaz açıkçası. Ama kiloyu gerçekten takıntı haline getiren insanlar var. Hani e, aşırı kafasına takan ya da gerçekten kilolu olan bir insana e, kilo mu aldın demeyin yani. Hani bana da demeyin, kimseye demeyin bence. Çünkü o kişi onun farkındadır. Sizin demenizle bir şey değişmiyor. Sizin demenizle o kişi beslenmesine dikkat etmeye başlamıyor yani. Ben kiloluyken de bana gelip saçma sapan herkes ay Tutku inanmıyorum ne kadar kilo almışsın falan derdi. E zaten farkındayım, hani neden diyorsun? Neden deyip daha fazla moralimi bozuyorsun? Çünkü moralim bozunca ben gidip yine yemek yiyeceğim. Hani bunu kimse bilmiyor. Bunu sadece yaşayanlar bilir. O yüzden e, kimse bence böyle bir yorumda bulunmayın. Kimsenin haddine değil çünkü. Neyse bir gerildim ben. Niye böyle oldu arkadaşlar? <laughs> Neyse videoyu kapatıyorum artık. Bugün sağlıklı beslendik. Ben size söz veriyorum. Şu an e, sodamı içeceğim. E, gerçekten sade çay, kahve, su, sade soda dışında bir şey yemeyeceğim artık. Yarın sabah kahvaltıda yemeyi düşünüyorum. Belki yarın da video çekerim. Bilmiyorum. Bugün güzel motive oldum. E, umarım siz de motive olmuşsunuzdur. Lütfen e, yorumlarınızı, sevdiğiniz mi, videonun devamı gelsin mi e, belirtin. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.